Bitti mi sandın, bu gerçek son değil. Ölemem, Papyrus seni yok etmeli.
İnsan şans verdik sana ama öfkeyle geldin bana. Nedir savaştan aldın haz?
Zor geliyor bunu etmek kabul. Bu velet durmaz, durdurmalı bir kul.
İnsan iyiliğin için sana zarar vermek istemiyorum. İnanıyorum içine gerçek sen var.
O hala inanır ama ben inanmam. Günahlarının bedelini ödemedin.
Neden savaşmak tek hedefin, hiç kimse ölmesin değil miydi senin dileğin?
Doğru musun yanlış mı göreceğiz sonunda. Hazırlan, tadını çıkar kurduğun oyunda.
Uyarıyorum seni insan, duracağım dimdik karşında, saldırmana gerek yok.
Ayaktasın hala ama kazanmadım, bu kavga da yeni başladı. Affetmeyi denedik, şans kaçtı elimizden. Bloklarım yine istersen tozlu bir iz bıraktın. Güveni bozdun, herkesi aldattın, sevgi yetmedi mi sana? Dışarıda güzel bir gün, dostlarımız olsa mutluyduk. Herkese dostluk kurabilirdin.
Ama öldüler, sen öldürdün.
İstediğin son bu muydu? Bizim alay ettiğimiz yol muydu? Önemli değil, karar verildi, bu hikaye burada bitti.
İnsan lütfen kanıtla bana, hala özgür kalabilirsin dersin, bitirir savaşı.
Hey velet, belki de bitebilir bu iş. Acaba biz hiç dost muyduk kim bilebilir. Ama baktım da o yüzündeki iz hemen anlatıyor hepsini. En baştan seçtim bu kaderi, neden umut ediyorum ki değişmeni?
İnsan bu rotadan uzaklaşabilirsin, boğmayabilirsin. Her şeyimi vereceğim sana, için iyilik var hala. Hatırlatmak için merhameti bir daha. Ama canlarını aldın, onları bıçakla yok ettin.
Koruduklarımızı öldürdün sen ama biz pes etmeyiz, savaşırız. Her an son nefesimize dek gitmeyeceğiz.
İnsan bu yol hala hatalı, görmüyor musun? Her adımında inancımı kırıyorsun.
Sanırsın sıkılmıyorsun bu döngüden. Reset edip başlıyorsun yeniden. Ama bu kez sonu farklı olacak. Birlikte başarıp seni durduracağız biz.
Neden sürdürüyorsun boşuna, umutsuz kalıyorum sonunda. Neden teslim olmuyorsun ki? Geri dön, dost ol sen de şimdi.
Kardeşimden uzak dur, hak etmezsin merhameti. Bu kavga sadece seninle benim aramda.
Aa, burada olsa biterdi darbe, o öldü ama hissediyorum hala burada.
Sonlara geldik diyebilirim. Neden hala bize direnirsin?
Daha da kararıyorsun içten. Senin için umut kalmadı artık, bizden durmayacağım.
Bırak şu silahı, durdur bu savaşı. Zorla bana yaptırtma, sonra pişman olma.
Daha da düşüyorsun derine, dostla kapalı merhamete, öldürmekten keyif alıyorsun. Biliyor musun dışarıda güzel bir gündü. Dostlarla paylaşması ne hoş olurdu.
İnsan neden vermeliyim, bir ara duralım, en azından Sans için yap bunu.
Şansım yokmuş gördüm bugün de. Biter mi hakkım son defa senin elinde.
İnsan yalvarıyorum sana, yap artık doğru olanı, devam etmek zorunda değiliz.